Oo, Miramar. Allah. O ne zamandır Miramar vermiyordu. Şöyle bir kolaçan ediyorum etrafı.
O paraşüt açıldığında belli oluyor ya. Aa,
Var mı gelen giden? Yok.
Bizim bölgeye yok herhalde.
Aynen. Ben şu hangar tarafından başlayayım.
Şu işaretlediğim yere iki kişi atlıyor.
nereye?
En yakın onlar var. üç yüz elli tarafı.
Ben bunun kapısı nerede?
Aha sekiz x.
Miramar'ın olmazsa olmazı. <laughs> Bir saniye. Geleceğim. Gidelim. Yolu takip et.
Bu yoldan mı bu yoldan mı?
Sol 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 sol. Neyse düz devam et ya, sıkıntı yok. Buradan sola dön. Sola dön şimdi.
Ee,
Ya senin kullanacağın arabanın ben var ya.
<laughs> bizi bir alsanız ya.
Ara şey var burada, motor var. Of.
Ha, araba da araba da ha, araba yok. Motor var mı?
Var.
<laughs> Ya Kawasaki ile geliyorum.
Ben direkt öbür alana gidiyorum.
Dur, binemiyorum.
Bindi mi lan? Nasıl binemiyor?
Çantada yer yok.
Binemiyor mu?
Dur bakayım bir. Bir daha bakayım bir. Yok abi süremiyorum ben bunu.
Tek kişilik miymiş lan bu?
Süremiyorum. Bilmiyorum vallahi koşarak geleceğim. <laughs>
Bizim adama sıkıyorlar.
Bizi al bizi al İlker abi.
Kimi alayım? Siz neredesiniz lan?
He. Kaldık bizim araba ters takla.
O adam gördüm.
Burada araba var lan. Koş buraya.
Öne koşarsam ben ölürüm.
Ya da. Ya da.
Ben kendime bir can da alırsın ya. Mübarek şey gibi geliyor. Beni ezme. Beni ezme ha.
<laughs>
Yürü.
Bindin mi?
He he.
O son anda.
Canlamanla doldur da.
Dolu dolu dolu.
Direksiyonu sana vereceğim.
San Marino'da adamlar var bakalım.
Gelebilirsek o tarafa doğru. Ay ay.
Burada da araba kullanmak çok sıkıntı ya. Biri bize sıktı mı?
Yok, araba takla attığı için öyle oldu.
Bir can bas.
Basçım.
Gidiyor lan sen. İlker abi ölmüyoruz değil mi? Dayı dayı şuraya gel. Şuraya şuraya.
Allah.
Ölmüş fena kalabalık ha.
İlker.
Allah. Benim burada adamlar var.
O bizi toz bulut yutacak şimdi.
Canlarını bayağı azalttım ama.
Nedir durumun? Öldü.
Öldü.
Rush atalım mı?
Canları azdı ama siz bilirsiniz.
Senin şeyini alalım biz. Çipini alalım. Kaldıralım. Daha sonra. Şimdi değil ama.
Nerede abi İlker abi?
Benim öldüğüm yerde tam. Arabaya biner giderler büyük ihtimal.
Adam görürsen sıkma ha.
Bence biriniz yolu tutsun. Yola doğru gitsin.
İşte. Sıkıyorum.
Bence sıkma sıkma sıkma. Bak, araba arabayı arabayı aldılar gidiyorlar şu an. Şimdi bence sıkmak için müsait olabilir.
Ha neredeler? Şuraya kaçtı biri.
Arabayla giderlerse sıkıntı.
Arabayla gittiler onlar ya. Sıkıntı yok. Ben senin çipini alacağım, döneceğim.
Hayır hayır, biri, biri, biri burada.
Arabayla arabayla gelsene buraya.
Biri burada, biri burada.
Nasıl burada ya?
Bura geçti biri.
Yo yo koşarak gitti o. Büyük arkadaki evlere gitti büyük ihtimal.
İkinci katta mıydın sen? Ha, yok burada.
Yo orada.
Tamam, çipini aldım ben senin.
Oo süper. Aha hemen yan- yanında da şey var bak. Çağırma şeyi var dayı. Yan binada sağda. Ama Mehmet'in arabayla gelip seni şey yapması lazım.
Mehmet gelmesi lazım ya artık canım. Alan geliyor çünkü.
yirmi dört yirmi dört kişi diyor. yirmi bir kişi var.
Gel Bayram abi.
İşlem başarılı.
Nereye inelim?
Ya sen alanda herhangi bir yere git istersen. Biz de bir an önce alana gideriz. Oğlum sola döneceğim.
Şurayı mı? Ya da bizim adamın yanına inelim.
Bakayım. E sen, aynen aynen. Bizim adamın yanına insan daha iyi olur. Biz de direkt oraya geliriz.
Benim can şeyi var mı abi sende? Git.
Ne var mı? Kit var.
Can. Dur ben bir ineyim basalım bunu ben. Yoksa öleceğim. Sen bana çabuk acil at. İn. Dört tane niye attın?
Oğlum parçalatmayı bilmiyorum ben.
C T R L.
Bizim adam çatışıyor.
Gel.
Nerede hani? Kit.
Dur, nasıl atıyorduk?
Ya bastıysan atıver yere hadi.
Abi, abi ben sana şöyle atayım, attım.
Tamam hadi gidelim.
Aldın mı?
Aldım aldım, devam et. Hadi. Yardır. Bir an önce alana girmemiz lazım anam.
Heh. Gitmiyor bu namussuz da ya.
Ee, düz bu yolu takip et. Hiçbir yere sapmadan yetişeceğiz.
<laughs>
Direkt, direkt bizimkilerin yanına gideceğim.
Adam var önümüzde.
Ad, adama ez gitsin. Çok iyi. Hele. Girdin alana, girdin. Ben sana veririm şimdi yine.
Bana can lazım.
on beş saniye var ama. Bizimkileri alıp dönmemiz lazım.
Gel. Attım kit buraya.
Abi bir yerden yiyorum. Bir yerden yedim.
Bas canını. Bas canını seri. Alan geliyor hadi. Bas canını gidelim hadi.
Yok abi bir yerden yiyorum. Kurşun şey sıkıyorlar.
Ya boş ver onu. At kitlerimi geri.
Ben şöyle geçeyim. Ah şöyle geçtim. O değil bende. Adam akıllı silah yok diyecektim. Avuk buldum.
Abi bence o bir tane daha araba var burada.
Avuk.
Güzel.
Benim nereden yediğim önemli ya.
Oğlum alan geliyor zaten. Atlayalım gidelim arabalara ya.
Hani araba?
O araba yanıyor yalnız. E, alandayız zaten. Niye şey yapıyoruz ki?
He.
Alanda mıyız? Aa. Gördüm adamı.
İşaret.
Attım. Ben alanda değiliz diye şey yapıyordum ya.
Bizi heyecanlandırıyorsun. <laughs> Hiçbir şey yok dedim. Ben de. Hiç bakmadım da var ya alanda mıyız değil mi? Sonradan fark ettim.
Vallahi ben alanda değiliz sanıyordum ha.
Araba.
Nereye sıkıyorsunuz?
Aha altı x.
Abi bu adamlar nerede ya?
Bir tanesi alan dışında bayılmış.
Şurada var bir de.
Da- dağda sis var.
Başka bir yerden yedim ben ama. Sağ taraf.
Sağımızda da var.
Şurada.
Şurada.
Alan dışıyız bu arada. otuz saniye sonra gitmemiz lazım. Gitmek bir şeyler var mı burada?
Gördüm. seksen beş.
Bizim adam gitmiş bile lan. Bas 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 bas.
Bekle. Yürü. O bizim işarette de var adam da.
Bomba biz mi attık?
altmış beşi arkaladılar.
Şurada var evde.
Gördüm.
Geldi geldi geldi.
Yakın mı?
Öldü.
Güzel.
Evdeler abi. Dört kişiler onlar da. Evde. Şurada. Şuradan aşağıdan oynayacaklar yüzde doksan.
Şurası değil mi?
Aynen.
Gördüm.
Benim kitim yok.
Neredesin?
Gel bir tane vereyim.
Allah Allah Allah.
Düştüm. Düştüm.
Ben de düştüm. Lan oğlum kaldırsana. Kanki. Kaldır kaldır. Ha. Kitin var mı senin? Oo, çok uzak, çok uzaksın.
Ben öldüm abi. Ben, bana, bana gel, bana gelmeyin.
Pardon. Çok uzakmışsın, pardon.
Adamlar şurada bak. Şurada. yüz, yüz beş, yüz beş yönünde bende.
Bana gelin. Alana alana alana.
yüz beş yönünde kanka.
Helal be.
Abi adamlar tarafa. Bizim adamın olduğu tarafa bakın.
Nerede lan bunlar?
Tam önünde. İkisi de bizim adamın olduğu yerde. Arabanın yanına geçtiler. O bizim arabanın olduğu yere.
Helal.
İlker abi biri de orada. Smoke'ta.
Bizimkini kaldırıyorum ben. Rushlıyorum yalnız.
Abi aa, geldi geldi. Helal be.
Helal be.
Elinize sağlık.